Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şu kalabalığa bak ya Rabbi. Ekseriyetle Bern plakalı araçlar görüyorsunuz. Yakından gelenler ama yakın kantonları görüyoruz. Almanya'dan gelenler de var. Zürih'ten gelenler de var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kalabalığın olayı nedir? Şimdi burası ilgi çeken bir alan, bir nokta. Fakat biz İsviçre'de şu anda 4 günlük Paskalya bayramını geçirmekteyiz. Dolayısıyla 4 günlük bir tatil söz konusu. Bundan dolayı insanlar güneşin de açmasını fırsat bilip her yere akın akın saldırıyorlar. Genellikle İsviçreliler yurt dışında kalan tanıdıkları, aileleri varsa onları ziyaret ederler. Ama ülke içinde kalanlar, kalmayı tercih edenler de çeşitli, çok da pahalıya patlamayan küçük bir iki günlük tatilleri tercih ediyorlar. Tabii gelir grubuna göre değişiyor. Şimdi biz burada bir giriş ücreti ödeyeceğiz. Bunu zannedersem evet şuradan tickets diyor. Oradan halledeceğiz. Ben de sizlere isterseniz bir göstereyim. Ne kadarmış ücretler. Oo, siteye göre fiyatları değişmiş mi? Saat 9-17 yani 5 arası fiyatlarla 5 ile 9 arasındaki fiyatlar arasında değişiklikler söz konusu. 12 frankmış yetişkinler için. Çocuklar 6'dan 15 yaşına kadar 8 frank, 5 yaşın altı ücretsiz diyor. Bunlar cumartesi, pazar günleri için. Hafta içi günler Monday, Friday için 10 franka düşüyor. Biz maalesef bugün cumartesi gününü yaşıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden 12 frankı bir güzel bayılacağız. Bakın aşağıda Arapça da yazılmış fiyatlar. İngilizceleri var. Almancası ve Fransızcası hepsi beraber buraya yapılmış. Hadi şimdi ödemeye gidelim. Böyle de bir harita verdiler. Tabii haliyle bu Almanca. Buradan ne görüyoruz?
Nerede giriş, çıkış, neresi park yeri, neresi tuvalet, nerede dükkanlar var, su nereden alınır, kahve canınız çekerse nereye uğramanız lazım. Harita üzerinde bir güzel gözlemlenmiş. Şimdi ben burası hakkında size şu bilgi vereyim. Burası 800 metrenin üstünde bir rakıma sahip ve 6.4 hektarlık bir alan içerisinde yer alıyor. Aslında bu gördüğünüz harita aslında o kadar da küçük bir yer değil. Yani şöyle bir ön görünüm isterseniz şu şekilde olacak. Biraz internetten videolarına baktım. Hani İsviçre'nin bu tarafına gelmişseniz görülmeyi hak eden bir yer. Bakın şu şekilde ağaç ve orman ağacı. Tahminim şimdi girişten sonra arka tarafta da tabii spası bile var ya. İnanılır gibi değil. Her şeyi düşünmüşler adamlar. Tabii şimdi girdikten sonra bir 10 dakikalık bir yürüyüş bizi bekleyecek. Şunu bir katlayamadık. <laughs> Şöyle alalım. Cebimize koyalım. Bu şekilde de makineler var. Fakat ben makineden alamadım. Makinedekiler euro kabul etmiyor. İsterseniz şimdi bir giriş yapacağız. Evet, şu şekilde çıkacak mıyız? Bir dakika. Burası entry. Oops. Evet, girdik. Burası epey eski bir ormana benziyor arkadaşlar. Evet, çocuğunu ana kucağına almış. Geziyor insanlar. Şöyle birazcık gökyüzüne doğru bakalım. Gimbal'ı da bir yaklaşık 4 aydır kullanmamışım. Tekrar alışma süreci kolay olmuyor. Tabi burada biraz da fotoğraf çekeceğiz ama şu anda gördüklerimizden çok daha güzelini ileride göreceğimizi düşünüyorum. Öyle bir hissiyat var içimde.
Bugün buraya gelirken öncelikle Bern'e uğradık. Bern'den aşağı trenle bulunduğumuz yere yakın, şimdi ismini hatırlamıyorum, bir yere geldik. Oradan itibaren de tren bitti. Otobüse binmek zorunda kaldık. İşte otobüse bindiğimde otobüsün yaklaşık 5'te 4'ü Koreliler ya da belki de Çinliler de bilemiyorum. Çekik gözlü olunca arkadaşları ayırt etmekte biraz zorlanıyorum. Of, işte çok güzel. Evet arkadaşlar. Wow. Geldik sonunda. Burası <clears throat> Yedi Göller tarzında bir yer. Şimdi isterseniz şöyle bir nokta bulalım. Arkadaşlar lagünün içini görmektesiniz. Balıkları falan çok net seçebilirsiniz. Hakikaten harika bir yer. Birazcık etrafını gezebilecek miyiz bakalım. Burada fotoğraf çekilenler var epey bir. Anladığım kadarıyla şu iler tarafa doğru da geçiş var. Tahminim evet, etrafından dolaşılıyor. İstenirse şu ileride görmüş olduğunuz üzere küçük kayıklarla da bir tur yapabiliyorsunuz. Bu paranın içerisine dahil olabilir verdiğiniz ama emin değilim. Bakmam lazım. Evet arkadaşlar. İsterseniz biraz ilerleyelim şimdi. Yarınki planım buradan çok çok daha farklı. Yarınki planımda dağlara çıkmak olacak. Orada da başka bir göl göstereceğim size.
Todos bem.
Fakat bugün küçük olandan başladık. Çok iddialı girmedim bu bölge için. Biraz da geç geldim. Evet. Oo, arkadaşlar şu balıklara bakar mısınız ya? Şu balıklara bakar mısınız ya? İnanılmaz. İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Ya bunları gerçekten fotoğraflamak istiyorum ama bir yandan da sizlere göstermek istiyorum. İnsanın hakikaten ömrü hayatında buralara gelmişseniz görmeniz icap eden bir yer. Eğer İsviçre'ye gelme planınız varsa ya da gelmişseniz lütfen buraları görmeden dönmeyin. Evet arkadaşlar, isterseniz şöyle biraz alayım. Ondan sonra bakın ne kadar dağların arasında aslında bir yer burası. Hakikaten dağların oldukça arasında bir yer. Burada restoranları görmekteyiz. Aynı zamanda ileride galiba barbekü yapılan yerler var. Evet, onu net gördüm. Biraz hızlı ilerleyelim. Yani burada çok fazla da harita vermeye gerek yokmuş ama işte İsviçre detaycılığını anladıktan sonra pek de şaşırmıyorsunuz. Ama şu banklar çok hoşuma gitti. Çok geniş, çok rahat. Rahat rahat uzanabilirsiniz. Buraya aslında bayram zamanı değil de böyle daha sakinken gelip görmeli. Şimdi buraya az önce söyledim ya, nereye gideyim nereye gideyim. Birkaç İsviçre'yi iyi tanıyan ahbaba sorduğumda bana Tessin bölgesine git falan dediler ama bir tanesi de sakın gitme, bu aralar inanılmaz yoğundur. Herkes oraya gidiyor. Gittiği için de çok kalabalıkla karşılaşırsın dediler. O yüzden ben de Tessin'e gitmekten vazgeçtim. Şurası gayet temiz çekim yapmak için. Tabii şimdi biz bu videoları <clears throat> biraz teknik konuşacağım ama renk profili kapalı bir şekilde çekiyoruz. Ham çekiyoruz ya da bilenler bilir. Ham çektikten sonra da renklendirmeden geçiriyoruz. Bakalım bu gölün gerçek renklerini size şimdi gözümle görüyorum. En olabilecek haliyle, en doğru olabilecek haliyle sizlere yansıtmaya çalışacağım. Ham görüntü çekmek iyi. Neden iyi? Bir kere daha fazla detay yakalayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde üzerinde renklendirme, color grading yapabiliyorsunuz. YouTube'a merak salanlarınız ya da çeşitli TikTok videoları paylaşacak olanlar için ek bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklar için harika bir şey yapmışlar ya. Dengeyi koruyan muhteşem bir şey. Yerlerde ahşap parçalar var.
Vallahi şu anda <laughs> duyduğum, bakın şöyle söyleyeyim. Öyle bir duman altı ki burası. Orta Doğulu arkadaşlar mangalın dibine vurmuş durumdalar. Öyle bir koku var ki şu anda kendimi parçası oldum. Ege bölgesinin sahil şeritlerinde hissettim bir an. Bizde de yapılır malumunuz. Ya barbekü kültürü gerçekten dünyanın birçok yerinde sevilen bir durum. Özellikle de Avustralya'da. Avustralyalılar bu işleri mesela çok iyi bilirler. Her gün barbekü yaparlar. Bakın burada da Kender Nehri bu olsa gerek. Bu nehrin yolunu görmektesiniz şu anda. Az önce demiştim size. Bu fiyata dahil mi değil mi diye, dahilmiş. O yüzden şimdi kuyrukta bekliyoruz. Şöyle göreceğiniz üzere. Vallahi sırası gelince bineceğiz ama güneşi de kaybetmek üzereyiz. Binmemiz bir işe yarayacak mı anlayacağız bakalım. Evet, tekne de şu şekilde. Küçük kayık aslında. Bakalım sıra gelirse bineceğiz.
Oui, no Blödsinn. Regarde. Le petit et la maman là-bas. You go there. Only you. You go there and the small one the other side.
Evet, bindik şimdi tekneye.
Gördün ama değil mi?
Bakalım birazdan bizi biraz gezdirecek. Güneş de iyice çekildi dağın arkasına. Ondan dolayı şu anda tabii artık balıkları net göremeyeceğiz o kadar. Ama şu şekilde biraz size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyun en derin noktasına kadar görebiliyoruz buradan.
Söyleyeyim. 16.45'e kadar çalışıyor bu hizmet. Buraya giriş ücretiniz içine dahil. Sıranızı bekleyip şu şekilde buraya gelip tekne turu yapabilirsiniz. Yalnız hava şu anda gerçekten soğumaya başladı. Tahminim ben işte güneş gidince İsviçre soğuyor arkadaşlar. O yüzden güneşin olması önemli. Bakın şu anda güneş de dağın arkasında. Buradan da aşağıya küçük de olsa bir şelale iniyor.
So, jetzt ist das so. Ihr zwei letzten tauscht. Setz dich mal zu einer anderen Frau. Ja, genau, das ist schon gut.
<laughs> Evet, denge kurmaya çalışıyor şu anda bizim kaptan.
Ja, wo sind wir? Ein Sklave bin ich. <laughs> Nicht ein Captain. <laughs>
Kaptan keyifli.
Aber das passt schon. Ich bin das gerne. Ich bin mit dem Sau.
Evet, şöyle biraz arkadaşlar çekeyim etrafı sizler için.
Ja, aber ich nicht. Ja. Aber was sind eure Wurzeln? Ja. Kurdisch. Mavi Göl. Lieber Öcalan. Mavi Göl. Dankeschön. Schau, das ist so, nachdem sie ja alle drin stecken. Entstanden ist er vor 15.000 Jahren. Und da war ein massiver Felssturz. Da ist ein halber Berg runtergefallen. Steine, aber die haben das, die Gletscherzunge hat das Becken kreiert. Und dann ist das Eis geschmolzen. Und weil das nur Steine sind, jetzt geht das Wasser die ganze Zeit da hinunter. Und kommt aber hier nach. Da ist eine Quelle. Und jetzt muss gucken. Guck jetzt. Meine Lisa.
Ha ya.
Ja, die echte Mona Lisa. Echte Mona Lisa, ja. Genau. Und das, weil das 4 Grad hat, das Wasser, da hat das die Qualität des Klärst nicht. Und jetzt sind die Bäume.
The James.
Sind Sie dann jeden Tag hier, oder fast?
Ja, nein, ein paar Tage die Woche, so 4 Tage die Woche, das reicht.
Das reicht, gell? Zu viel. <laughs> Jetzt wird nur noch blau.
Ja. Aber ich mag einfach, ich habe Angst, mit Menschen zu sprechen. Deshalb mache ich das als Therapie.
In der Türkei haben wir einen Platz, Sieben See.
Ja.
Es heißt Sieben See.
Säbelsee.
Sieben, See, ja.
Siebensee, ja.
Und genau.
Auch so ein System.
Ja, Aussicht, ja. Akşam bir daha gezeyim dedim şöyle gün bitiminde. Kaptan az önce oldukça faydalı şeyler anlattı. Bir kısmını anladım, bir kısmını anlamadım. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar manzaraya tekrardan. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar. Bugünkü gezimizde Blausee, Mavi Göl'e geldik. <clears throat> Mavi Göl'ü sizlere birazcık göstermek istedim. Yolgezer olarak bütün takipçilerime teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar yeni bir videoda buluşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.